Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalımıza ve videomuza hoş geldi dostlar. Arkadaşlar hava berbat, ee, yağmur da yağacak. Bakalım yavruların durumu ne olur ama elimde ne var bakın şöyle. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Var mı böyle bir şey? He? Doğan saldırısından kırmızı kendini bacaya çarpmıştı. Acayip şişti her tarafı ama maşallah şu anda durumu gayet güzel. Erkekler bölümündeyim dostlar. Yavrularımıza bakabilir misiniz? Tek başına erkekler nasıl büyütüyor? Arkadaşlar iki gün falan kaldı. Bunları da öbür tarafa ayıracağım. Ama Allah'ın nazardan korusun. Yem yemelerini öğretiyorum dostlar. Şöyle bakın. Bak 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 maşallah maşallah. Bak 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 bak. Arkadaşlar beni dövmeye geliyor ha. Bakın. Ha ha ha. Buradaki doksan birin yavruları dişisini ayırdık biliyorsunuz dostlar. Bunlar vallahi aşağı atlamaya başladı ama Allah'ım nazardan korusun. Mükemmel büyüyorlar. Arkadaşlar dışarıda o kadar rutubet olmasına rağmen kümesi görüyorsunuz. Maşallah. Ee, şimdi bunları salalım. Niye salalım biliyor musunuz? Hem yemleme yapacağız ya. Ee, bugün dün tabii Bülent'imin şansına yavrularının ilk salımına denk geldik. Ee, yemlemesi. Bakın arkadaşlar. Salmadan önce yavruları göstereyim. Allah'ım güneş açıyor biraz. İnşallah açar da en azından akşama bunları salabilirim dostlar. Ee, yavrular bakın arkadaşlar artık ince tüy dökmeye başladılar. Ee, bunun zamanıdır zaten. Yarın bir gün burası tamamen ince tüy. Gel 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 bakayım. Gel bakayım. Come on, come on, come on. Burası tamamen ince tüyle dolacak beyler. Gayet normaldir. Ee, tabii ki telek atmadıkları sürece. Arkadaşlar şu anda durumlar böyle. Şimdi Ali de gelecek. Abi benim kuşu göstermedin. Ali burada kuşun. Gel bakalım. Şöyle aşağı doğru inin. Göstereyim. Ama yağmur yağacağı için beyler ee, salmayabilirim. Çünkü kanatları ıslandı mı problem yaratır arkadaşlar. Tabii bekleyeceğim. Ondan önce sevgili dostlar şöyle bir girelim. Bakınız. Artan paletlerden, yani iş yerinde çıkan paletlerden şöyle bir malzeme artmıştı bana arkadaşlar. Yani bakınız havalandırması falan süper bir şey. Ben bunu ne yaptım arkadaşlar? Şöyle gördüğünüz gibi e, eşhane değil de hem e, şey neydi o? Karantina yapacağım arkadaşlar. Buraya menteşe gelecek. Buraya delikler açılacak. Bitince gösteririm. E, bunlar tamamen paletlerden kestiğim tahtalarla. Bunu dışarıya şuraya düşünüyordum fakat çürür, yazık olur beyler. Şu çöpün üstüne bakın. Yazık olur. E, bunu tabii ki şuraya boşaltıp e, içeri asabiliriz arkadaşlar. Şimdi dostlar e, içeride harika yavrular var. Bunlar da buraya geçecek. Bakın artık bunlar ayaklanmaya başladı. Maşallah King Kong soyu arkadaşlar. Göstereyim. Şöyle. Maşallah maşallah maşallah. Arkadaşlar.
Az kaldı az. Bu yavru ayaklanmaya başladı bakınız maşallah, tek başına büyütüyor dede. Ama ondan önce Metin Baba sana selam olsun. Bak Metin Baba. Vallahi billahi çakmaklarımın altından hani böyle benekli çakmaklı gibi şeydi, dumanlı gibi ee, düştü. Ee, bakalım nasip. Bu ayna kuyruğu gördüm Metin Baba, bak iki yavruyu. Aa, bu delinin, benim delinin posta yüzüklünün e, çocukları. Bunları maşallah Metin Baba, duyuyorsan beni, şu renklere bak. Abi bu ne ya? Biraz bunlar dip dibe girdi gibi oldu, bilmiyorum. Burada büyüyor. Şunun ayağı arkadaşlar, bakınız buraya ızgara koydum. Çanağın arasına sıkışmış, e, çıkmış ayak bence. Biraz düzeltir gibi oldu ama e, bilmiyorum durumlar ne olacak. Bakın dostlar. İki yavru yani yavaş yavaş üst teneklere çıkmaya başladılar. Metin Baba görüyor musun? Dışkılar böyle arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu rutubetli havada bunu görüyorsanız zaten iyi demektir. Ha, esas buraya gelelim arkadaşlar. Bakın maşallah gel. Robin'in bir tanesi geç çıkmıştı. Görüyorsunuz maşallah. Şu anda durumları iyi. Muhtemelen yağlı gök olacak gene. Bu bir açık gök olabilir arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz. Şimdi dostlar yavruların ilk salımını, heyecanını hepiniz yaşadınız zaten. Ee, şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Ben e, yağmur yağacak çünkü hava durumunu takip ediyorum artık. Burada hava durumsuz yaşayamıyoruz. E, çünkü onları e, takip edip ona göre davranıyoruz. E, gene söyleyeyim, havalandırması, temizliği kötü olan kümeslerde zaten bu havalarda arkadaşlar kuşlarınızı sağlıklı tutmanız imkansız. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. O kadar e, rutubet, bakın şuraya arkadaşlar, şu rutubeti görüyor musunuz? Her yerde. E, o yüzden e, çok önemli. Ne yapalım? Bunları salalım bari. E, çünkü aksiyon olsun. Yemlemeyi de artık bugün de bakın şimdi adını söyleyeceğim. Gezegen Mehmet. Kardeşim benim İstanbul'dan. Doğan kardeşimin e, kardeşi o da. E, onun adına yapacağım ama tabii bunları salarız. Yemlemeyi yaparız. Kırmızının durumunu gördün mü Sadık Baba? Yani gerçekten hayvan büyük arbede atlattı. Ama iç kanama geçirmiş belli. Şöyle gösterebilirim Sadık Baba. Bak baba. Görüyor musun? İç kanama geçirmiş kuş. Ama e, uçuşunda falan problem yok. E, arkadaşlar havalar biraz düzgün olsa e, artık şeye götüreceğim. Çünkü yavrular da ayrılacak. E, buraya geçecekler. Şöyle gelin bakayım. Gel. Gel bakayım. Haydi. İnşallah biraz sonra hava iyi olur da bunları salarım. Ayrı bir video yaparız beyler. İkinci salımını. Ama önce tabii ki kırmızıya bakalım bir.
Bakın Sadık Baba. Geç. Hemen çıkalım dışarı. Dostlar. Haydi güneş aç bakalım. Evet, baş belası bir tane orada var ama o şey değil, Doğan değil. Kırmızı çabuk yoruluyordu Sadık Baba, geliyordu ama şimdi bakalım neler yapacak. Arkadaşlar inanın bana tüm gün acayip hava. Şimdi video çekerken güzel olmaya başladı. Yavruları bekleyeceğim. Şu anda daha erken beyler, hani saat olarak erken, iyice acıksınlar. Ondan sonra salıp ikinci salımını yapacağız. Çok güzel bir video oldu dün. Ee, sonlara doğru hani iki tanesi biraz heyecan yarattı ama ondan sonra e, geldiler arkadaşlar, girdiler. Bakın yemliği şimdi koydum daha dışarıda ıslanmasın diye. Şu ince tüyleri görüyor musunuz beyler? Başladılar. Şuralarda olmaya başlamış bakın. <laughs> Of. Çok yaşa diyenleri duyar gibiyim. Allah razı olsun beyler. Evet. Ne yaptı kuşlar? Biraz şöyle iyi olsa hava bir götüreceğiz. Şuna bakın arkadaşlar ya. He? Güneş saklanıyor. Gelin bakayım. Gel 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 gel. Artık alıştılar. İlk heyecanı atlattık beyler. İnşallah sonları güzel olur. Kırmızı iki tur atıp geliyordu. Göğsünü gördünüz değil mi? Felaket e, iç, iç kanama geçirmiş ama yarışlara kadar düzelirse eyvallah. Kanadında problem yok. Uçuyor arkadaşlar. Ee, dostlar bunları da e, hem karantina için yazında bir sürü kuş geliyor yakaladığımız. Hem de arkadaşlar dışarıdan gelen kuşlar belki Türkiye'den e, inşallah gelirse yarışmak için kuş gönderecekler. İki kardeşim var. Hatta üç belki. Onlara bakacağız. E, durumlar böyle arkadaşlar. E, maşallah geri kalan e, yavrularımız da on numara oldu. Su içmeye başlıyor. Şuna bakın arkadaşlar yavruya ya. O da besliyor onları. Vallahi böyle arkadaşlar. Biz elimizden geldiğince çekip anlatmaya çalışıyoruz. Ee, ama havalar e, müsaade etmiyor beyler. Mecbur da bunları salmam lazım. Şu anda yağmurda salarsam, gelirse yağmur, eğer saldığımda yağarsa ıslandıklarında buradan kalkamıyorlar. Onu biliyorsunuz her sene. Ee, tabii ki tabii uçmaya başlasalar hiç önemli değil. Ee, belli de olmaz. Hava güneş açarsa takip edeceğim havayı. Belki salabilirim. Hadi beyler. Bakın bakalım. Görüyor musunuz? Bastı gittiler değil mi? Dişilerin durumu iyi. Onları da e, göstereyim arkadaşlar. Yalnız bizim elli üçte bir sıkıntı var gibi arkadaşlar ya. Vallahi billahi. Yani kanadında bir problem var. Bilmiyorum ne var. Ee, ben o, o gün anlamalıydım zaten. Biraz öyle yamuk yamuk uçuyordu. Bakalım ya kapalı kaldı, kanat tutuldu. Ee, ama bir sıkıntısı yok. Dışkısı falan iyi. Ee, şöyle bir gezdirelim. Gelin bakayım. Gel, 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 gel. Arkadaşlar bakın. Gel.
Tabii bekliyorum. Maşallah şöyle bir bakabilir misiniz? Göz renkleri belli olmaya başlamış beyler. İnce tüye girecekler şimdi. Görüyor musunuz? İnce tüye girdikten sonra zaten ee, telek attırmadığı zaman çok çirkin olacaklar ama harika parıl parıl tüyleri gelir. Tabii ki şu baş belası bizi rahat bırakırsa. Ee, arkadaşlar gene teşekkür ediyorum. Ee, kimin desteği varsa gerçekten mükemmel yerlere gidiyoruz. Allah birliğimizi dirliğimizi bozmasın. Kırmızı çıktı geldi. Arkadaşlar. Belli. Hayvanın abi orası acayip. Bak geldi dostlar. Gördünüz mü? Ötekiler bıraktı geldi. İnşallah düzelir o zamana kadar. Ama çoktan beri göstermek istiyordum. Tabii bunların heyecanı olunca onu gösteremedim. Ee, en azından şimdi bilgi sahibi olun diye göstereyim. Kaç gün oldu? Üç gün önce oldu herhalde değil mi arkadaşlar? Üç gün önce bu durumu yaşadık. Evet dostlar, e, biz anlatıyoruz ama temin ne dedik? Onlar gelmeden ben şöyle arkadaşlar bakın buralarda uğraşıyorum. Maşallah. Şu yem kutumuzu bir alalım. Bakınız. Yemimizi de alalım. Şöyle. Sevgili Mehmet Gezegen kardeşim. Bak onlar gelince yerler. Yavrulara bakın şimdi. Görüyor musunuz? Onlar gelince yer ama önce şu yavruları bir daha göstereyim. Mehmet yemlemeden. Allah'ıma kurban. Vallahi maşallah maşallah. Çok bak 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 bak. Arkadaşlar. Bunlar görüyor musunuz? Maşallah şu çizgiye bakın ya. Yaradana kurban olayım maşallah. Evet dostlar maşallahınızı eksik etmeyin, dediğim gibi çok zor oluyor. Ee, şöyle kalemimizi alalım, cepten çıkaralım. Arkadaşlar bakın bugün Gezegen Mehmet, üstünü çiziyorum kardeşim. Gene söyleyeyim o anlamda değil. Ben onlar yokken buradan yemleyeyim Mehmet. Senin de kesene bereket gülüm. Allah senin de birini bin eylesin. Bak. Şimdi bunu verelim. Gelince yesinler. Ee, ondan sonra da e, devam ederiz. İşlerimiz arkadaşlar. Yavrulara bakalım neler olacak. Kırmızı oraya attı. Gezegen. Hakkını helal et kardeşim. Birim bin olsun. E, kesene bereket. E, kim bu kanala destek çıkıyorsa ve e, bir yerlere götürmeye çalışıyorsa hepiniz hakkınızı helal edin. Gerçekten çok uğraşıyorsunuz. Hepinizin ismini tek tek saymaya çalışıyorum. Ama gerçekten e, bir yerlere gidiyoruz arkadaşlar. Allah razı olsun sizden. E, ben dedim ya geçen canlıda da bu kadar ileri gideceğimizi tahmin etmiyordum ama e, gerçekten bir yerlere ulaştığımızı artık iyice anlamaya başladım ki herkes e, Elini taşın altına koyup kanalı bir yerlere taşımaya uğraşıyor. Ee, çok teşekkür ederim. Kimin ne hakkı varsa hakkını helal etsin beyler. Ee, ne yapalım dostlar? Ee, on iki dakika mı oldu? on iki dakika olmuş. Ben yavruları bakın güneş açmadığı sürece birazdan yağmur beklendiği için salmıyorum. Ama e, tabii ki de onları da salacağız. Çünkü onları artık bir kere saldık. E, ikinciye salmazsak arkadaşlar biraz bakınız nasıl bekliyorlar şimdi. Ee, biraz daha acıksınlar hem. Ee, dün gördünüz zaten e, Ali'ninkinde benim bir tane dişi. O beyaz boncuğun dişisi. Bakın arkadaşlar kırmızıyı gördünüz mü? He? Allah'tan uçabiliyor. Nerede o? Namussuz dişi. Gel bakayım. Aa burada beyler. Görüyor musunuz? Maşallah. Dün beni uğraştırdı. Ali'ninki de orada herhalde. Evet. Ali gel. Gel. Bakın ince tüyleri dökmeye başlıyorlar beyler. Gel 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 gel. Maşallah subhanallah sana. Evet, King Kong'ların on yedi mi bu? Evet on yedi. King Kong'ların yavrusu. Maşallah subhanallah. Al bakalım. Bu da Cihan Erdem sıfır bir. Bak kardeşim. Gördün mü kardeşim? sıfır bir. Tabii çok güzel renkler olur. Tatlı renkler olur ama şimdi daha erken beyler. Evet dostlar, yine böyle bir video oldu. Tabii ki yavruların videosu da gelecek. İnşallah e, hakkımızda hayırlısı olsun. En azından ilk dışarıya merhaba dediler. Ondan sonrası da yavaş yavaş gelir. Biraz da acele etmedim aslında. Bir hafta geç saldım. Çünkü şunları bekliyorum beyler. Ben e, sevmiyorum böyle iki ayrı grubu ama buradaki, oradaki, oradaki ve içerideki King Kong'lar bunlara yetişecek gibi arkadaşlar. Yavaş yavaş, acelemiz yok. Aa, ama şimdi tabii işimiz tamamen fokusumuz yani. E, bütün önemimiz ekelerin antrenmanlarında. Bakın on dört dakika oldu. Kırmızı yaralı gördünüz. Diğerleri yok. Uzak salım falan daha yapmadım beyler. Allah'ım nazardan korusun. Çok güzel ilerliyorlar. Ee, tabii ki dişi erkek ayrı oldukları zaman uçum şekilleri de değişiyor. Her zaman söylüyorum. Alın şu anda aşağı yukarı on beş dakika beyler. Geçen saldığımda inan bana kırk, inanın bana kırk beş dakika falan yok oldular. Ee, bunların bir iki günü var beyler. Ondan sonra da işlere bakarız. Şuraya bakacaktım arkadaşlar ya. Kafama takıldı temin. Dur bir dakika. on yedi numara. Nerede on yedi? on yedi. Arkadaşlar yazmıştım. Ha burada. Bak garaj King Kong yazmışım. İki, üçüncüde yirmi yirmi bir. Gördünüz mü? Demek ki hatırlıyorum yani. O kadar da ihtiyarlamamışık herhalde değil mi? Atakan dostum sana da selam olsun. Arkadaşlar Bahçem yeşillenmeye başlıyor. Tabii güzel olacak. Ee, arkadaşlar böyle böyle ilerliyoruz. Kırmızının durumunu göstermek için çektim. Bunları da hava bozarsa hiç salmayacağım. Yemleyeceğim, kalacak. Çünkü yağmur yağmasını istemiyorum. Ee, bir de gidip orada şimdi banyo manyo yapacaklar. Hiç sevmiyorum. Biliyorsunuz bütün hastalıkların dönemi bu dönemler. Evet arkadaşlar, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. on beş dakikadır yok. Bu inanın bana kırk kırk beş dakika sürebilir. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyordu Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.